Görüştüğümüz bütün e, siyasi şahsiyetler, kurumlar, partilerden büyük bir e, coşku ve hüsnü kabul gördük. Bunun için öncelikle onlara teşekkür e, etmek istiyorum. E, onların da sürece dair önerilerini, uyarılarını e, ve desteklerini e, aldık. Bunlar bizim için ve barış için çok kıymetliydi. Bunu Sayın Öcalan'a ve muhataplarımıza aktaracağız. Ağırlıklı olarak Sayın Öcalan'ın yaptığı değerlendirmeleri aktardık. Sorduğu soruları e, ilettik, onlara cevap oluşturmaya çalıştık. Fakat e, bununla beraber bir ulusal birlik e, meselesi de konuşulan meseleler arasındaydı. Barışa dönük olabilecek en geniş toplumsal zemini oluşturmaya çalıştık. Görüştüğümüz tüm muhataplar bu mesajlara ve yapılacak olan çağrıya büyük bir kıymet biçtiler. Bu da açıkçası bizi hem onurlandırdı hem umutlandırdı. Elbette desteklerini ilettiler. Başka detaylar da var. Bunu Sayın Öcalan'a ziyaretimizde ileteceğiz.